Düzce'nin en büyük sorunlarının başında çöp sıkıntısı geliyor. Şehir merkezinde çöp konteynerlerinin yerin altına alınmasının ardından cadde, sokak ve kaldırımlardaki çöp kovaları kaldırılarak daha güzel bir görünüm kazandırılması amaçlandı. Ancak bu uygulama vatandaşlar tarafından tepkiyle karşılanmasına neden oldu. Özellikle Gaziantep Caddesi ile Spor Sokak'ta çöp kovalarının kaldırılmasından dolayı büyük sıkıntı yaşanıyor. Çöp kovalarının eksikliğini esnaflar dükkanlarının önüne koydukları kovalarla gidermeye çalışırken yaşanan sorunun ortadan kalkmasına yeterli olmuyor. Bazı noktalarda bulunan çöp kovaları ise bakımsızlıktan dolayı kullanılamaz halde duruyor. Öyle ki aydınlatma direklerine konulan çöp kovalarının sadece kapakları var. Direklerde yer alması gereken bazı kovalarsa kaldırımda direğe yaslanmış bir şekilde duruyor. Vali Ali Fidan'ı sokakta çeviren bir vatandaş, "Sayın Valim, Düzce'nin sokaklarını baştan aşağı gezin, bir tane sağlam çöp kovası yok. Olması gereken yerlerde de kaldırılmış. Bundan dolayı büyük sıkıntı yaşıyoruz. Yaşadığımız sıkıntıyı çözün" diyerek tepkisini dile getirmişti. Vali Fidan ise vatandaşa gereğinin yapılacağını söylemişti ancak aradan geçen süre zarfında vatandaşın yaşadığı soruna çözüm bulunamadı. Düzceliler ilgili kurum ve kuruluşlardan yaşadıkları soruna kalıcı bir çözüm bulunması yönünde isteklerde bulunurken sorunun bir an önce çözülmesini talep ettiler.